İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz sevgili dostlar. Bu programımızda yedi Ocak Cumartesi ve sekiz Ocak Pazar günü oynanacak karşılaşmaları değerlendireceğiz. Ligimize full gireceğiz. Pazar günü zaten derbi var, onu değerlendireceğiz. İtalya Serie A var, ona da değineceğiz tabii ki. Yani ne varsa bam güm dalacağız açıkçası. Videoyu niye geç yayınladık? Normalde biliyorsunuz on beş otuzda videolarımız yayına giriyor. Maalesef yayınlayamadık bu saatte çünkü Telegram ücretsiz grubumuzda Brisbane maçında kornerleri vermiştik. Bu arada o kornerleri alanlardan da güzel bir beğeni bekliyoruz. O kornerin gelmesini bekledik. Bir de son dakikada gelince videomuz da maalesef geç yayına girmiş oldu. Bu arada beş Ocak tahminlerimizle ilgili çok güzel mailler aldık. Onların da hepsine tek tek döndük. O tahminleri değerlendiren herkese de bereketli olsun diyelim. Unutmadan derbinin skorunu da sizlere sormuş olalım dostlar. Skor tahminlerinizi yorumlara yazın. Malum derbi madem, o zaman katıla bu sefer üç kişiyi alalım diyoruz. Skoru bilen üç dostumuzu Katıl V I P Telegram grubumuzda bir ay boyunca misafir edeceğiz. Dolayısıyla skor tahminlerinizi muhakkak yorumlara yazın. Bir de şu beğeniler bu sefer uçsun gitsin istiyoruz. Uzun bir program yapıyoruz sizler için. Güzel de bir kuponumuz var. O kupon da beğenen herkese böyle misli misli kazandırsın. Hem sisteme çevireceğiz o kuponu hem de düzünü alacağız. Ama beğenmeyenler de o kuponda verdiğimiz maçları yanlış anlasın diyoruz. Ve kağıt kalemler de hazırsa dop dolu programımıza başlıyoruz. Hangisiyle başlıyoruz? Canım ligimizle girelim o zaman. Hatayspor Antalyaspor'la karşılaşacak. Alt sıraları ilgilendiren bir mücadele. Bayağı da önemli olacak alt sıralardaki çekişme adına. Bu takımların biri on beşinci sırada, birisi on altıncı sırada. Dolayısıyla iki teknik adam da savunmayı birazcık ön planda tutarak hareket edecektir. Ama iki takımın da savunması açıkçası terelelli olduğu için iki takımın savunmaları da hata yapacaktır ve bu hataları hücum oyuncuları bir şekilde değerlendirip golleri bulacaktır diye düşünüyoruz. Yani bu aslında ne anlama geliyor? Karşılıklı gol var burada, ana tahminimiz olsun. Üste gidelim mi diye sorarsanız üste gitmeyiz. Çünkü maçın üç sıfırı olduğunu düşünmüyoruz açıkçası. Skor beklentimi soruyorsanız bir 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 skor bekliyorum ama hadi iki bir Hatayspor tarafına kaysın diye düşünürsek burada bir seksen sekiz orandan iki üç gol tercihi yapabiliriz. Bu arada skorun bir bir, onun oranı da beş altmış dokuz, isterseniz bunu da tekli olarak değerlendirebilirsiniz. Geçtik Beşiktaş Kasımpaşa mücadelesine. Deplasman tarafıyla başlayalım çünkü Alanyaspor mücadelesinde özellikle o geçiş hücumlarıyla çok başarılı hamleler yapabilen bir Kasımpaşa gördük. Ve bu sefer de ligin aslında o geçiş hücumlarında en çok hata yapan, hata yapmaya en müsait takımlardan biri olan Beşiktaş'la oynuyorlar. Beşiktaş şimdiye kadar oynadığı on beş karşılaşmanın on birinde kalesini gole kapatamadı. Dolayısıyla bu maçta da kapatabileceğini açıkçası ben düşünmüyorum. Takımıma hiç güvenmiyorum. Burada ne alırsın derseniz en temizi, böyle temizinden çıkayım derseniz Avrupa oranları belki yeterli olur. Ülkemizde yeterli değil, bize yeterli değil en azından bu oran. Kasımpaşa'nın bir tane golü. Ama diyorum ki madem bizim ülkemize çevireceğiz, madem istediğimiz oranları yakalamak isteyeceğiz, Beşiktaş'ın da eli armut toplamayacaktır. Kasımpaşa karşısında golü bulma ihtimali çok yüksektir diye düşündüğümüz için burada da karşılıklı gol var yine ana tahminimiz. Ama dersen ki böyle banko temiz bir kupon yapmak istiyorum abi, bir otuz altıdan Kasımpaşa'nın golünü tabii ki alabilirsiniz. Biz daha da risk baremini yükseltmek istiyoruz. Dedik ki acaba skorlar nasıl olabilir? üç bir Beşiktaş olabilir. Olabilir. Hiç şaşırmayız. Beşiktaş sonuçta kadro kalitesi olarak Kasımpaşa'dan daha iyi bir takım. Beklenti nedir diye sorarsanız üç iki skor bekliyorum Hatta böyle sansasyonel de bir oranımız olsun. Bir yirmi lira da atalım hatta. Çünkü on sekiz yetmiş oran vermiş. yirmi lira sallasan nereden baksan üç yüz yetmiş üç yüz seksen lira para alırsın. Tabi bu oranla paralel neler alabiliriz? Yani sistem kuponumuza ne koyarız derseniz de üç buçuk üstüne bu mücadeleyi götürebiliriz. Bunun oranı iki on birdi Perşembe günü ama şu anda düştü, bir doksan dokuza geriledi. Tabi şunun altını çizmek lazım. Riskli bir oran veriyoruz. Bir mücadeleden doksan dakikadan dört tane gol istiyoruz. Hatta ben beş tane gol istiyorum ama isteyenler bunu sistem kuponunda değerlendirebilirler diyelim. Bir de sizlere çok kısa WhatsApp grubumuzdan bahsedelim. Müthiş işler yapıyoruz. Çok iyi gidiyoruz bu aralar. WhatsApp grubumuzda hem ideal kuponlar veriyoruz hem böyle videomuzda paylaştığım gibi sistem kuponları, korner kuponları, bir sürü kupon paylaşıyoruz. Tabi ideal oynamak isteyen dostlarımız daha fazla. Sonuçta geçen sefer söylediğim gibi iki yüz bin, üç yüz bin lira atanlar var. Hatta dün verdiğim iki tane canlıya üç yüz bin, üç yüz bin ayrı atıp işin sonunda bir nokta iki milyona kadar çıkmış üyelerimiz var. Tabi tavsiye ettiğimiz asla bu değil. Bizim hedefimiz daha ziyade bin lira bir kasayla oynuyorsan onu dört bin, beş bine ulaştırabiliyorsan ay sonunda verdiğin paranın zaten beş katını almışsındır. Dolayısıyla bu senin bayağı bir faydana olmuştur. Yani göreceksen daha ziyade yan gelir gibi görmen lazım diyoruz gelen dostlarımıza da. Dün mesela çok enteresan bir şey oldu. Ne verdiysem A'dan Z'ye hem maç önleri hem de maç içinde verdiğim canlılar tamamı geldi. Hiç kazanmadım, hiç oynamadım diyen üyemiz bile en aşağı dört yüz beş yüz lira kazandı. Çünkü bizim kasamız, yani gün içinde başlattığımız kasa bin liraydı ve kasa işin sonunda iki bin iki yüz liralara kadar ulaştı. Tabii dostlarımız bizlere kahin lakapları taktı. Medyum musun dediler, bilmem ne dediler. Tabii ki öyle bir şey yok. Bizler de yatıyoruz, bizler de yanılıyoruz. Bunlar çok mümkün. Hatta cuma günündeyiz. Cuma günü Telegram ücretsiz grubumuzda da canlı tahminler vereceğiz. Muhakkak yattığımız tahminler olacak. Ama ortalamaya bakarsak ortalamanın çok çok üzerinde kazanıyoruz. N B A'miz var, Euro Lig'imiz var. Euro Lig yine geldi dün. Mesela kuponlar da sağdan soldan gelsin. Neler yaptık bu hafta içinde diye bakabilirsiniz. Daha da önemlisi hafta sonu geliyor. Hafta sonunda da hedeflerimizi çok büyüttük. Kasamızı bin lira değil dört bin liralardan, belki beş bin liralardan başlatacağız. Canlı tahminlerimize hedef hafta sonunda yüz elli tane koyduk. Kupon olarak da on on iki arası bir kupon paylaşımı yapmayı düşünüyoruz. Çünkü La Liga'mız da başladı. İtalya Serie A var. Canlı derbi analizleri yapacağız. Derbinin bütün analizlerini WhatsApp grubumuzda sizlerle paylaşacağız. Ve Haziran'a kadar hiç bitmeyecek bir sürecin içine gireceğiz. Dolayısıyla az yerimizde kaldığı için elinizi çabuk tutmanız lazım. İlaveten neler yapıyorsunuz diye sorarsanız e-spora arada bir değiniyoruz. Voleybolumuz var, tenisimiz var, basketbolun zaten hem N B A'yi hem Euro Ligi'ni ele alıyoruz. Yani hep de diyoruz ya, her masada varız açıkçası. O masa çok uzun. Masaya gelmek isterseniz, bizlere ulaşmak isterseniz, bizim ailemize dahil olmak isterseniz ne yapacaksınız? Bizlere alternatif tahminler et gmail nokta com adresine ulaşabilirsiniz ya da Instagram sayfamız Alternatif Tahminler. Onun da böyle iki üç tane R koyanlar var, iki üç tane N dolandırıcı sayfalar var. Bizim sayfamızda takip ettiklerimizin sayısı çok az. Oradan bir ayırt edebilirsiniz. Yaklaşık da altı bin dört yüz tane takipçimiz var. Ama hiç onlara pay bırakmayayım diyorsanız da videonun hem açıklama kısmında hem Instagram sayfamızın en üstündeki linkte hem de bu videonun altına sabitlediğimiz ilk kendi yorumumuzda WhatsApp destek hattımızın linki var. Oraya basarsınız. Oradan direkt olarak açılan pencerede ekibimizden biriyle konuşacaksınız. Oradan da sizlere zaten WhatsApp'a katılım şartlarıdır, ücret bilgisidir, kasa yönetimini nasıl yapmanıza dair ön bilgi Olacaktır. Ondan sonra zaten kasa yönetimi için dostlarımız bana direkt olarak ulaşabiliyorlar. İsterlerse beni arıyorlar, isterlerse yazıyorlar ve onlara kasa yönetimi hakkında bildiklerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Diyelim, devam ediyoruz o zaman. Serie A'dayız. Serie A'da çok güzel başladı. Napoli Inter mücadelesi hariç beklentilerin üzerinde bir Serie A başlangıcı oldu. Bu bizler için çok önemliydi çünkü o gün çok güzel paralar kazandık. Tabii Roma'yı söylemiyorum. Roma zaten bir sıfır bir sıfır Abdullah Avcı'dan beter bir Mourinho görüyoruz. Senelerdir futbolu katleden bir adam var karşımızda. Dolayısıyla Roma'ya da çok fazla ne canlıdan ne maç önünden değiniyoruz. Bugün içinde Serie A'dan üç tane mücadele değerlendirelim dedik. Bunları böyle alt alta sıralayacağız. Onları da sistem kuponlarımızda değerlendireceğiz. Kağıt kalemleri elinizden bırakmayın sakın. Fiorentina Sassuolo ile karşılaşacak. Uzatmadan al korneri bak dalgana diyeceğimiz mücadele. Ama hangi korner? Yani dümdüz üstler altlar değil. Fiorentina tarafıyla başlayalım aslında. Son Monza mücadelesinde sürekli topu ayağında tutan bir takım izlenimi verdiler bize. Birinci golü attıktan sonra hala ikinci golü aradıkları için aslında gol gördüler ve onun üstüne yine baskıyı sürdürdüler. Sassuolo tarafına bakarsak da Sampdoria karşısında ilk yarı zaten yoklardı. Ama ikinci yarıda tabii ki iki golü yedikten sonra baskın taraf oldular. Çünkü Sampdoria kapanmayı seçmişti. Bu maçta da çok fazla stratejilerin değişeceğini düşünmüyorum ben açıkçası. İlk yarıda yine Fiorentina baskısı göreceğiz. Muhtemel bir Fiorentina golü de görebiliriz. İkinci yarıda da Sassuolo onu toparlamaya çalışacaktır. İşte o ilk yarı baskıyı biz kullanalım istiyoruz. O yüzden de ilk yarı en çok korneri bir elli bir orandan Fiorentina kullanır alacağız dostlar. Bir de skor beklentim var. İçimde kalmasın, onu da söyleyeyim. iki bir bir Fiorentina galibiyeti bekliyoruz. Bunun oranı da yedi elli dört. İsterseniz ufak misillerle bunu da değerlendirebilirsiniz. Diyelim, geçelim Serie A'da ikinci mücadelemize. Monza iç sahada Inter'i ağırlayacak. Inter'in o Napoli galibiyeti var ya, eğer ki burada Monza'yı yenmezlerse hiçbir anlamı kalmayacak dostlar. Dolayısıyla burada bir kere Inter galibiyetini bir kırk dört orandan alırız çıkarız ama biz burada sistem kuponumuza da bir şey arıyoruz. Yani ana tahminimiz olsun yine Inter galibiyeti olsun tamam ama sisteme koyacaksak tabii ki bir kırk dört oranı koyamayız. Dolayısıyla diyoruz ki ilk yarıdan bu iş biter babacığım. İlk yarı Inter galibiyetinin oranı da bir doksan. Bunu alacağız, sistem kuponumuzun içine atacağız. Beklentim de öyle üçer beşer goller değil. Hani skoru bana soruyorsanız mesela iki sıfır skoru burada alır geçeriz. Ha bununla paralel ne yapabilirsiniz? Daha da zorlayayım istiyorsanız iki yarıyı da Inter kazanır tercihine gidebilirsiniz. Ama dediğim gibi bizim burada tercihimiz ilk yarıdan Inter galibiyeti olacak. Bunu da sistem kuponumuzun içine atacağız. Geçeceğiz pazar günü mücadelelerine. Yine pazara başlamışken arada hatırlatmış olayım. Skor tahminlerinizi, derbinin skor tahminlerini yorumlara yazmayı unutmayın. Bilen üç kişiyi bu sefer Katıl V I P Telegram grubumuza alacağız. Ama derbiye geçmeden önce şöyle yine seansın maçlarıyla devam edelim. Alttan üste doğru gidelim. on üç otuzda başlıyoruz. Fatih Karagümrük iç sahada Konyaspor'u ağırlayacak. Fatih Karagümrük demişken de aslında bir şey söylemiş olayım dostlar. altı Pas Plus programı yapıyoruz biliyorsunuz yayıncı dostlarımızla. Orada da Karagümrük'ün galibiyetini üç otuzlardan vermişim. Bir de demişim ki handikaplı kazanır. Onun oranı da altı ellilerin üzerindeymiş. Değerlendiren herkese bereketli olsun. Tabi burası iddiada kazananlar kulübü. Kendin izleyeceksin, çıkarımlarını yapacaksın. Mesela biz Fiorentina mücadelesine ilk yarı kornerini vermişiz ama isterseniz iki birde skoru vermişim sonuç itibariyle. Karşılıklı gol varını çıkarabilirsin. Sassuolo'nun bir tane golünü çıkarabilirsin. Yani asıl olan bu adam kornere bunu vermiş, bunu alacağız değil. Benim verdiğim şeylerden istediğiniz çıkarımları daha ziyade yapmanız önemli. Biz sadece yol gösteriyoruz diyebiliriz bu anlamda. Maça dönersek maçımız Enteresan. Yine bol aksiyonlu bir mücadele bekliyorum ama kornerlerinde çok fazla çıkacağını düşünmüyorum. İki takım da ortadan gelen takımlar. Yani öyle sağdan soldan ortalarla çok fazla goller arayan takımlar değil. Dolayısıyla burada isterseniz bir kırk üç orandan on buçuk altı korner tercihi yapabilirsiniz. Ama biz diyoruz ki yine sistem kuponuna madem alacağız, işi zorlayalım, iyice zora götürelim. Maçın genelinde sıfır sekiz korner aralığının oranı iki on dört. Bunu da alacağız, sistem kuponumuzun içine koyacağız. İlaveten ne dersin derseniz de burada beklentim iki bir bir Konya galibiyeti. İsteyenler bu skora da bir yirmi lira atıp geçebilirler. Hatta bir de bir çıkarım daha yapalım sizler için. Fiorentina'nın ilk yarı kornerini alırsın. Yanına da bu maçın on buçuk altı kornerini kullanırsan bir tane de ideal korner kuponu sizlerle paylaşmış olalım burada. Devam ediyoruz. M K E Ankaragücü Kayserispor'u ağırlayacak. Aslında M K E Ankaragücü'nü değerlendirirken Ömer Erdoğan öncesi ve sonrası diye değerlendirmek lazım. Çünkü Ömer Erdoğan geldikten sonra bu takımın oyunu bambaşka bir seviyeye çıktı. Şimdi siz diyeceksiniz ki abi bu takım iki maçtır üst üste yeniliyor. Bir Galatasaray'a yenildiler. Ondan önce Ümraniyespor'a yenildiler. Ama nasıl oynadılar? Bizim için önemli olan o. Yoksa iki maç önce kaybettilerse, üst üste yenilgiler yaşadılarsa bu takımı üst üste yenilgilere devam ettirelim şeklinde gitmememiz lazım. Asıl olan bizim için oyun kalitesi ve bu oyun kalitesini biz Ankaragücü tarafında görebiliyoruz. Dolayısıyla burada ne yapacağız? Eğer Ankaragücü Galatasaray mücadelesinin ikinci yarısındaki topu oynarsa Kayserispor'a zaten kendi başına üç tane atar. Dolayısıyla iki buçuk üstü dümdüz sağına soluna karışmam derseniz alabilirsiniz. Ama biz bunu ana tahmin olarak vermeyiz. Burada hatta ana tahmin hiç vermeyiz. Ne yaparız? Direkt sistem kuponuna atacağımız oranı sizlere söyleyeceğim. Çünkü Ankaragücü maçı iki sıfırda kazanabilir. Dolayısıyla ev sahibi bir buçuk üstünde gol bulur. bir doksan bir orandan sistem kuponu da değerlendirilebilir diye düşündük. Neden galibiyete gitmiyoruz? iki iki de cebimizde dursun. Ne olur ne olmaz. Sonuçta Ümraniye maçındaki bir iki tane şok bir gol yiyebilirler ama iki tane golü de Kayserispor karşısında bulurlar diye düşünüyoruz. Bir de kırk altılarımıza tekten dediğim gibi aslında maçın da bir yerinde anlattım. Ankaragücü'nün üç tane golü, yani ev iki buçuk üstün oranı da üç doksan yedi. Buna da ufak mislilerle değerlendirmeler yapabilirsiniz diyelim ve geçelim derbiye. Aslında kadroları görmeden çok fazla değerlendirme yapmayacağım. Çünkü maçın hemen öncesinde kadrolar açıklandıktan sonra sizler için bir altı Pas Plus programı yapmayı düşünüyoruz. Kısa olacak bu sefer, yani maça da yetişmek istiyoruz tabii ki. Ama maçın bütün ayrıntıları altı Pas Plus programımızda derbiden hemen önce değerlendireceğiz. Bu sefer yine bizim kanalımızda olacak. Ondan sonra da Harun'a İddia Fakültesi'ne zaten konuk olacağız. Sakın programımızı kaçırmayın diyoruz. Şimdi kadrolar gelmeden neler söyleyebiliriz? Okan Hoca'dan beklentim aslında oyunu kendi sahasında kabul etmesi ve Fenerbahçe'nin defansif hataları kaynaklı golü araması olacak aslında. Çünkü Fenerbahçe özellikle zaten her maçta görüyorsunuz savunma hatalarını her maçta yapıyorlar abicim. Hele ki üçlü falan oynarlarsa Galatasaray o savunmanın arkasına en az üç dört kere top kaçıracaktır zaten. Golü bulma ihtimali de bir hayli yüksek olacaktır. Ama şunu atlamamamız lazım dostlar. Mekan Saraçoğlu olduğu için de Fenerbahçe'nin ilk yarıda baskısını göreceğiz. Savunmanın arkasına toplar kaçabilir, gol de yiyebilirler hatta. Ama ilk yarıda baskın taraf Fenerbahçe olacağı için ilk yarı ev sahibi sıfır buçuk üstü gol tercihi de burada ana tercihimiz olacak. Devamında dediğim gibi altı Pas Plus programımızda zaten değerlendireceğiz. Bizi takip etmeyi, hatta abone değilseniz abone olmayı da unutmayın diyoruz. Devam edelim. Serie A'ya geçiyoruz. Serie A'daki maçların tamamı aslında bugün canlı maçları. Dolayısıyla WhatsApp grubumuz Da güzel işler yapacağız ama bir tanesini alıp sistem kuponumuza koymak istiyoruz. O da Lazio Empoli mücadelesi olsun. Burada sağa sola çok fazla bulaşmayayım derseniz en güzeli abicim Lazio'nun dümdüz galibiyetini al çık. Bunun oranı bir kırk dört. Yani ana tahminimiz bu olsun ama sistem kuponu tamamlayacağız demiştik. Dolayısıyla yine Inter mücadelesindeki bir Lazio bu işi ilk yarıdan çözerin oranı bir doksan dostlar. Bunu da alacağız. Sistem kuponuna koyacağız ve kuponumuzu da tamamlamış olacağız. Gelelim sistem kuponumuz ne kadar veriyor, sistem kuponunu nasıl yapacağız kısmına. Bir kere bu maçları dümdüz alırsak elli beş oran veriyor abicim. Buna en kötü bir yirmi lira sallarız, bin yüz liraların peşinde koşarız. Ama haricen işin mantıklısı iki, üç, dört, beş, altı sistem yaparsınız abi. Bu sistem kuponunda elli yedi kolon olduğu için elli yedi lira tutacaktır. Verdiği para da altı yüz kırk dokuz lira. Yani hepsi gelirse altı yüz kırk dokuz lira alırsınız. beşi gelirse aşağı yukarı iki yüz liralarda bir para kazanırsınız. Tabi oranlarla da paralel, hangisi geldiğine de bağlı olarak değişecektir. dört gelirse de en kötü o verdiğimiz parayı zaten amorti ederiz. dört tanenin de geleceğini zaten düşünüyorum. Tabi bir de şunu hatırlatayım. İsterseniz hem o düz olan kuponda hem de sistem kuponu olan da en riskli verdiğim maç aslında Konya maçı. Konya maçının kornerini isterseniz bunların hiçbirine de koymazsınız. Yani o kısmı da size bırakıyoruz diyoruz ve bitiriyoruz. İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, bizlere vakit ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ederiz. Çok keyifli bir yayın oldu. Umarız sizler de bizler kadar keyif almışsınızdır dostlar. Son olarak da imkanınız varsa gerçekten güzel kazanımlar sağladığımız için, tabi garantisi yok, vaadi yok. Bunun da yine altını çiziyorum ama WhatsApp grubumuza bekleriz. O zaman sloganımızın vakti geldi. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.